Kartını alamadı Yusuf. Filip Novak tekrar. Nwakaeme. Bakhtiar İslam. Ortaya döndü. Abdülkadir Ömür havalandırdı. Ceza alanı. Yusuf vurdu, gol. Yusuf attı on altıncı dakika. Trabzonspor bir sıfır önde. Fenerbahçe sıfır, Trabzonspor bir. Harun da giriyor Trabzonspor ceza alanına. Valbuena orta, ceza alanı, kale alanı, gol! Top ağlarda bir bir oldu. Fenerbahçe doksan artı altıda. Elif Elmas'a koşuyor Fenerbahçeli oyuncular. Trabzonspor üç puana çok yaklaşmıştı ama bir biri yakalıyor Fenerbahçe.
Dirar. Rodriguez. Solda Dirar, Rodriguez gitti. Ceza sahası ön çizgisine geldi. Aradan bıraktı. Kruse çıkarttı. Gol oldu. Gol oldu. Kadıköy'de gol. Kadıköy'de gol. Organize bir gol. Rodriguez. Fenerbahçe bir sıfır önde.
Avdijaj sağ kanatta. Fener hata destek verdi. Trabzonspor hata sürüyor. Avdijaj topu aldı. Orta ceza sahasına Sörloth açtı. Gol! Gol! Trabzonspor golü attı. Gol değerli seyirciler, Ekuban. Ekuban'ın golü beraberlik golü. Trabzonspor beraberliği yakalıyor Kadıköy'de. Mikel. Rodriguez topu kaptı. Süratle gitti. Rodriguez ceza sahası içi. Top çekti. Gol oldu. Gol oldu. Kruse attı. Kruse attı. Maç golle başladı. Birinci dakika Kruse. Trabzon'da Fenerbahçe golü attı. Tehlikeli ataktı Fenerbahçe adına. Trabzonspor cevap vermek istiyor. Ndiaye. Çalım düşüncesi, şimdi pas. Ekuban. Sörloth ortaya yöneldi. Ceza sahası içi. Sörloth kontrol. Gol. Gol Sörloth. Gol Sörloth. Alexander Sörloth. Trabzon'da beraberlik var. Maç golle başlamıştı. Fenerbahçe'yle geçmişti Sörloth.
Sosa, Isla, Ndiaye, Rodriguez, Yusuf kafa pası. Sosa, Campi, kafayla ortaya gol! Bir gol daha! Alexander Sörloth ve Novak. Büyük bir sevinç. otuz ikinci dakika.
Afobe. Bu arada Sosa ve Lemos çarpıştı. Top Afobe'nin önünde kaldı. Afobe ceza alanında. Vuruşunu yaptı. Gol! Afobe attı. yirmi üçüncü dakika. Trabzonspor bir sıfır öne geçti Afobe ile. Valencia ipsi içeride, orta geliyor. Ceza alanı çizgi üzerinde gol pozisyonu, top ağlarda. Top ağlarda bir bir oldu. Yakın mesafeden Tisserand golün sevincini yaşıyor. Durum bir bir oluyor. Dakika elli bir. Tisserand hücuma çıktı. Topuk pası isabetli Pelkas'tan. Papiss Cisse sağa döndü. Gol pozisyonu. Enner Valencia şut, gol! Top ağlarda iki bir. Fenerbahçe bir sıfırdan iki bire dönüş yaptı. Enner Valencia.
Caner kullandı. Ön direğe doğru bir kafa topu ağlarda. Papis Cisse tamamladı, üç bir. Gökhan ön direğe hareketlendi. Yakın mesafeden Papis Cisse. Fenerbahçe üçüncü golünü buldu. Dakika yetmiş iki.
Yusuf Sarı. Serkan sıyrılamadı Ferdi'den. Ferdi topu kazandı. Ferdi pasını da aktardı Pelkas'a. Fenerbahçe atakta. Pelkas gidiyor. Pelkas topu taşıdı. Pelkas! Pelkas! yetmiş altıncı dakikada mükemmel gol Pelkas. Yunan orta saha enfes vurdu topa, enfes. Trabzonspor sıfır, Fenerbahçe bir. Golün adı Pelkas. Harika bir gol.
Ferdi. Ferdi gitti. Mesut ceza sahası sekti. Valencia geldi yerde. Kaleye doğru gol! Rossi! Anastasios Bakasetas, Altay! Altay ve gol! Trabzonspor beraberliği yakalıyor.
Abdülkadir ortayı yaptı. Cornelius döndü. Cornelius yerde kaldı. Maçın hakemi devam diyor. Devam diyor. Köşe gönderini gösteriyor. Karar devam. Cornelius'un itirazı var. Ali Şansalan V A R monitörüne gidiyor. Andreas Cornelius, Attila Szalai. Yaşananlar. İzlenilen açı bu. Ali Şansalan penaltı diyor. Penaltı. İşaret geldi. Bakasetas! Baskı sonuç verdi. Abdülkadir Novak'tan topu kazandı. Abdülkadir gidiyor. Pası verdi. Cornelius Altay. Dönen top. Yusuf vurdu son anda. Luis Gustavo ve gol! Yusuf attı. Yusuf attı.
Abdülkadir. Abdülkadir Ömür'den sağ taraftan sol tarafa Nwakaeme'ye. Nwakaeme. Yerden pası Abdülkadir. Abdülkadir orta denedi. Şimdi Nwakaeme! Nwakaeme! İşaret verildi. Mert Hakan kavisli orta. Kafa gol! Miha Zajc atıyor.
Bakasetas. Maxi Gomez hareketlendi. Maxi Gomez karşı karşıya. Gomez gol! Maxi Gomez! altmışıncı dakika. Trabzonspor bir sıfır önde. Maxi Gomez ve Bordo Maviller bir sıfır öne geçiyor. Uğurcan Çakır. Umut. Willian Arao, Djaniny. Djaniny top aldı. Sol kanada. Trezeguet kontrol etti. Ferdi karşısında Trezeguet. Djaniny. Ceza sahasında Djaniny. Trezeguet ve gol! Trezeguet! doksan artı on. Farkı ikiye çıkarıyor Trezeguet. Ferdi. Arda. Arda nefis kurtardı rakibinden. Arda pasını verdi. Batshuayi karşı karşıya. Batshuayi ve gol! Kadıköy'de Michy Batshuayi. Fenerbahçe bir, Trabzonspor sıfır. Rossi. Zayt. Zayt iki oyuncunun arasından mükemmel çıktı. Mia Zayt beş oyuncuyla geldi Fenerbahçe. Zayt pasını verdi. Gol şansı. Gol! Kadıköy'de Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor. Ferdi'nin ortası. Valencia'ya kontrol etti. Valencia bir de çalım. Kaleye baktı. Valencia gol! Enner Valencia! Gol krallığında zirvenin sahibi Valencia gollerine devam ediyor.
Trezeguet geldi. Trezeguet ve gol! Trezeguet!
Denswil. Edin Visca tek pas Mendy'yi düşündü. Samet karşılıyor. Edin Visca'da kaldı top. Visca tek başına orada hata sürükleme çabasında. Edin Visca çevirdi ortaya doğru. Onuachu ve gol! Top ağlarda Onuachu. bir sıfır öne geçiyor Trabzonspor Fenerbahçe karşısında. Onuachu kafayı vuruyor. Zorbay Küçük. Yakından takip etti şimdi pozisyonu. Orada Mendy sol tarafa doğru döndü. İkinci topu çok çabuk aldı Trabzonspor. Edin Visca. Visca şimdi yaptı ortayı ceza sahası içi. Savunmanın müdahalesi var. Berat şutunu attı ve top ağlarda gol! Berat topu ağlara yolluyor. Trabzonspor farkı ikiye çıkarıyor. Samet. Samet bir an için orada dengesiz yakalandı, topu kaybetti. Abdülkadir. Abdülkadir. Oosterwolde'den sıyrılamadı. Şimdi Edin Visca. Tekrar Abdülkadir. Yerden ceza sahası ve top ağlarda gol. Nicolas Pepe. Goller devam ediyor Trabzonspor'dan. Farkı üçe çıkarttı Trabzonspor Nicolas Pepe. Geldi topa doğru Tadic. Dušan Tadic ve top ağlarda gol. Farkı ikiye indiriyor Fenerbahçe Dušan Tadic'le. Tadic yine geldi, heyecanlı bir an. Tadic vurdu ve top ağlarda gol. Dušan Tadic.